Erdoğan'ı yüzde elli dokuz nokta dört göstermişlerdi. Bundan sadece üç saat sonra Erdoğan'ı yüzde elli nokta doksan yedi olarak göstermeye başladılar. Yani üç saat içerisinde Anadolu Ajansı'nın verilerine göre Erdoğan'ın oyu yüzde elli dokuz nokta dörtten elli nokta doksan yediye düştü. Sayın Kılıçdaroğlu'nun oy oranı on sekiz otuzda yüzde otuz üçtü Anadolu Ajansı verilerine göre. yirmi bir otuz verilerine göre yüzde kırk üç nokta yirmi iki, yani üç saatlik süre içerisinde Sayın Kılıçdaroğlu'nun oy oranını da yüzde on daha yüksek göstermeye başladılar. Bir diğer veri şu. Milletvekili sayıları biliyorsunuz üç yüz otuzun üzerinde, e, Cumhur İttifakı'nın üç yüz otuzun üzerinde milletvekili çıkaracağını söylüyorlardı. Fakat şimdi Anadolu Ajansı'nın paylaştığı verilere göre milletvekili sayısı üç yüz on üç civarında. Dolayısıyla sürekli olarak Erdoğan'ın oyları Anadolu Ajansı'nın verilerine göre söylüyorum düşüyor. Cumhur İttifakı'nın çıkaracağı milletvekili sayısı düşüyor. Bizi önce sıfırla göstermeye başladılar. Şu anda altmış civarında milletvekilini kazanacağımızı söylüyorlar. Günün ilerleyen saatlerinde hep birlikte izleyeceğiz, hep birlikte göreceğiz. Anadolu Ajansı gerçekleri açıklamak zorunda kalacak ve bu rakamlar değişecek. Ee, genel e, bir rakam daha söylemek istiyorum. Tahminimiz o ki ilk andan itibaren e, A K P'nin oy oranını gerçekte olduğundan yaklaşık yüzde on daha fazla gösteriyorlar. M H P'nin oy oranını da gerçekte olandan yaklaşık yüzde beş daha fazla gösteriyorlar. Ee, peki bu süre içerisinde rakamlarla ilgili başka bir sorun var mı? Var. Ee, televizyon kanallarında da çokça dile getirildi, sosyal medyada da tartışılıyor. Şöyle bir sorun var arkadaşlar. Ee, A K P ve M H P bazı sandıklarda, özellikle muhalefetin oy oranının yüksek olduğu sandıklarda sandık sonuçlarına itiraz ediyor ve e, kurul üyelerinin çoğunluğu kendilerinde olduğu için sandıkların tekrar sayılmasını sağlıyorlar veya sandık sonuç tutanağının düzenlenmesini, imzalanmasını ve birleştirilmesi amacıyla ilçe seçim kuruluna gönderilmesini engellemeye çalışıyorlar. Dolayısıyla şu anda Anadolu Ajansı'nın e, kamuoyuyla paylaştığı ve bazı televizyon kanallarının da kullandığı verilerin Cumhur İttifakı lehine, Erdoğan lehine bu kadar yüksek olmasının bir diğer nedeni de bu. Fakat bu itirazları sonsuza kadar sürdüremezler. Birkaç kez saysalar da, bazı sandıklardan itirazlardan sonuç alsalar da eninde sonunda o rakamları değiştiremeyecekler ve günün ilerleyen saatlerinde, gecenin ilerleyen saatlerinde, belki yarın sabaha doğru tam olarak tabloyu herkes görecek ve büyük olasılıkla, bakın altını çizerek söylüyorum, büyük olasılıkla seçimler ikinci tura kalmayacak.
İlk tur sonucunda Erdoğan kaybedecek ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçildiği açıklanacak. Ve Cumhur İttifakı'nın, A K P M H P İttifakı'nın üç yüzün üzerinde milletvekili çıkarmayacağını hep birlikte göreceğiz. Ekranları başında sonuçları izlemeye çalışan yurttaşlarımızın bir kısmının moralinin bozuk olduğunu biliyoruz. Bizi arıyorlar, sık sık soruyorlar. Bir kez daha söylüyorum, herkes rahat olsun, relax olsun. Emin olun sabah kalktığımızda bambaşka bir Türkiye'ye uyanacağız. Gecenin ilerleyen saatlerinde sonuçların böyle olmadığını hep birlikte göreceğiz. Anadolu Ajansı da, Çukur Medyası da, iktidarın borazanlığını yapan basın mensupları da, televizyonlar da gerçekleri açıklamak zorunda kalacaklar. Durum bundan ibarettir arkadaşlar.
Efendim, itiraz edilen sandık sayısı var mı ya da bölgelere göre ne kadar e, yoğunluk içeriyor? Yani Ankara, İstanbul, İzmir.
Tam olarak rakamlarını bilmiyoruz ama itiraz ettikleri sandıkların büyük bir bölümü üç büyük kentte, Ankara, İstanbul ve İzmir'de. E, rakamlarını sizinle paylaşamam çünkü elimizde böyle bir veri yok. Ama çok sayıda e, sandığa itiraz ettiklerini ve sandık sonuç tutanağının düzenlenmesini geciktirdiklerini biliyoruz. Başka sorunuz yoksa çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.